Zaman, nefisler çiftleştiği zaman ve diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna hangi günah yüzünden öldürüldün diye sorulduğu zaman, defterler açılıp yayıldığı zaman, gök kubbe yarılıp açıldığı zaman, cehennem alevlendirildi, cennet yaklaştırıldığı zaman her nefis yaptıklarının bedelini öder. Sadakallahu alazim.
Söyle, kurtul bu işkenceden.
Ehadun ehad, ehadun ehad. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.
Bir kaya getirin, çabuk!
İlahlarımıza hakaret edip gençlerimizin inançlarını bozdular. Halkımızı ikiye bölüp fitne soktular.
Siz benim dinime ya da başka bir milletin dinine girmediniz. O halde sizi kavminizden ayıran, onlarla aranızı açılmanıza sebep olan din nedir?
Ey hükümdar! Biz cahiliye karanlığında yaşayan bir kavimdik. Putlara tapar, kız çocuklarını diri diri toprağa gömer, zayıfı ezer, güçlüye boyun eğer. İnsanlık dışı kötülükler işlerdik. Fakat Allah bize içimizden doğru, güvenilir ve iffetli birini peygamber olarak gönderdi. O bizi bir olan Allah'a iman edip yalnızca ona ibadet etmeyi çağırdı. Bütün kötülükleri ve zulmü yasakladı. Ancak halkımız bizi bu inancımızdan vazgeçirmek için üzerimize zulüm ve baskı uyguladılar. Dinimizi yaşayamaz hale geldik ve senin adaletine sığındık.
Bunlar Meryem oğlu İsa hakkında büyük bir iftirada bulunuyorlar. İstersen onlara sor.
Söyleyin bakalım, Meryem oğlu İsa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorsa onu diyoruz. İsa Allah'ın kulu ve elçisidir. Hani her şeyi bırakıp kendini Rabbine adamış Meryem'e ilka ettiği kelimesi ve ruhudur.
Vallahi Meryem oğlu İsa sizin söylediklerinizden başka bir şey değildir. Arada şu çizgi kadar fark bile yoktur.
Ama kralım bu nasıl olur?
Siz hoşlanmasanız da hakikat budur. Gidin, siz benim ülkemde huzur ve güven içinde yaşayabilirsiniz. Size dil uzatanlar, kötülük edenler cezalandırılacaktır. Önüme altından dağlar bile koysalar, sizden birine zarar vermek istemem. Bu adamlara hediyelerini de geri veriniz. Benim onlara ihtiyacım yok. Allah bana bu mülkü verdiğinde benden rüşvet aldı mı ki ben bu işten rüşvet alayım?
Kalk ya Resulallah. Semada melekler seni bekler. Taif'te taşlanan yüzüne hasret, alaya alınan sözüne hasret. Seni bekler melekler. Yeryüzünde vefa yok mu? Seni teselli edecek birini mi arıyor kalbin? Sevdiklerin bir bir uçuyor mu elinden? Üzülme ve aç gözlerini. Öteler bekliyor seni. Bu gece kainat adını anacak. Burak senin için uçacak. Aç gözlerini ya Habiballah. Bu gecenin adına İsra diyecek Allah.
Her aşiretimizden güçlü, kuvvetli, gözü pek gençler alalım. Onların ellerine tek tek kılıçlar verelim. Ve kılıçlarıyla Muhammed'i tek vuruşta vursunlar. Bu şekilde kan davası bütün kabilelere dağılacak ve Abdülmuttalip oğulları da savaşmayacaktır. Yaşasın Ömer! Yaşasın Ömer! Yaşasın Ömer! Yaşasın!
Yasin. Onların boyunlarına demir halkalar geçirdik. O halkalar çenelerine dayanmıştı. Bu sebeple kafaları yukarıya kalkık durumdadır. Biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık göremezler.
Uyanın, uyanın, uyanın.
Muhammed'i gördünüz mü? Duysanız alın. Durun, bu Ali!
Göremediler. Aralarından geçip giden peygamberi göremediler. Ve peygamberin sadık dostu Hazreti Ebubekir'in hicret yolculuğu başladı. 15 gün çöller, tepeler aşıldı ve Ensar yurdu Medine'ye ulaşıldı.
Gözcü, gelen var mı? Görünen var mı?
Toz ve dumandan başka hiçbir şey yok.
Ben de bir insanım derdi her zaman. Kimse bu sıcağa dayanamaz. 2 haftadır çöllerde düşmanın arasında.
Resulullah görüldü, Resulullah geliyor.